Arkadaşlar, yaramaz Ponçik'in sayesinde böyle biraz sıkıntı yaşadık. Ama en sonunda kaktüs ve sukulentlerimi yerleştirdim saksıya. Bu şekilde olabildi. Benim için lütfen bir çiçek dikin ve paylaşın. Sevin, sevilin. İnsanlara değer verin. Çiçeklere, hayvanlara değer verin. Benim imkanım olsa, evim biraz daha ışık görse daha çok çiçek yetiştirmek isterim. Tabii ki bu bir başlangıçtı. Biraz acemice yerleştirdim. Kedim sayesinde de biraz bu zor oluyor. Evin içinde çiçek tutamıyorum. Ve gerçekten paylaşmak çok güzel. Çiçeklerinizi paylaşın. Sevdiklerinize gönderin. Küçücük bir yapraktan bunu fidan elde edebilirsiniz. Toprağa koyduğunuzda, diyelim ki şöyle, toprağa koyduğunuzda bu lütfen şey verecektir, filiz verecektir. Diyelim ki böyle. Bunları bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler mutlaka biliyordur da şöyle koyduğunuzda bu fidan verecek ve şu şekilde küçücük oluşacak. Sonra böyle büyüyecek. İnsanlara hediye verin, hediyeleşin, verin, alın. Çünkü hediyeleşmek kadar güzel bir şey yoktur. Sevdiklerinize hediye götürebilirsiniz. İnsanların gözü çiçeklerinizde kalmasın. Sevdiklerinizde kalmasın. Paylaşın. Paylaşmak çok güzel arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen Patikli Evimi ziyaret edin. Beğenmeyi unutmayın. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizinle ilerlemek istiyorum. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.